Selamünaleyküm. Şu an sizinle tanışmayı çok isterdim. Tabii ölmemiş olsaydım. Evet, dün gece bir bombayla öldürüldüm. Aslında siz uyurken ya da yemek yerken, belki sevdiklerinizle gülüp muhabbet ederken çok fazla insan öldü. Bazılarımız da hala moloz yığınlarının altında. Burası Filistin. Burada binlerce çocuk büyümeden öldürüldüler. Kardeşimle sarıldığım ve ailemle kahvaltı yaptığım sabahlarım olacaktı. Belki sizinkiler gibi özgürce olmasa da aynı masada bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyor olacaktım. Tabii eğer onlar da yaşasaydı. Bilirsiniz, herkesin hayalleri ve umutları vardır. Benim hayallerim dün gece İsrail'in bombasıyla elimden alındı. Ama umutlarım hala canlı ve o moloz yığınlarının altından yeşerecekler. Ben Filistinli çocuklar vatanında özgürce büyüsünler diye umutlarımı miras bırakıyorum. Ve tüm dünyaya sesleniyorum. Filistin bir gün çiçekler açacak ve Kudüs'ün çevresi korkmadan koşan çocuklarla dolacak. Filistin ve Mescid-i Aksa'nın özgürlüğüne kavuşması için, ülkelerinde özgürce yaşamayı hayal eden Müslümanlar için dua etmeyi unutma, olur mu?